İstiyor.
Kimden öğrendiniz? Bunu bu ilk kez kimden öğrendiniz? Bir yerde çalıştınız mı?
Yok, hiçbir yerde çalışmadım.
Kafadan düşündün, kafadan yaptın sazı.
Ya ben 9 yaşında beri bak bunlarla uğraşıyordum, tekneyi. Sonra bir ara şeye gittim Mersin'de 40 yıl önce.
Tekneleri kendin yapıyordun.
Biz o zaman portakal işine gidiyor. Yani sadece ben bunlara uyardım. Yani diğer tarafını bilmiyordum. Orada bir ay kadar çalıştım. Adama 100 tane tekne uydum. Yani orada 20 tane usta getirdi başım, topladı yani başıma geldi. Dedi ki ilk olarak böyle bir insan görüyorum. Demek ki kabile varmış. Yani ben o zaman bunlarda var ya, o zaman 30 yaşlarındaydım. Günde 4 tane çıkarıyordum keserine. İşte o şey,
Kaç liraydı o zaman? Yömyen kaç liraydı?
yok bilmiyorum ya, 10 liraydı öyle bir şey.
Ya 20 liradır ya 10 liradır.
<laughs> O zaman 40 sene önce.
Ne tavsiye edersin? Gelecek nesile bu işi öğrenen var mı?
Nerede?
Kimse, yani bu saz yapım işini kimseye öğrettiniz mi?
Yok, burada kimse öğretmedi.
Kimse öğrenmedi yani.
Kimse gelmedi. Ben zaten çırak olarak da kimseye şey yapmadım. Ha, bu çocuklara dedim siz öğrenin. Öğrenmediler.
Öğrenmediler.
Evet.
Dolayısıyla bir sanat ve sanatkar bir sanatın sonu.
Evet.
Sizinle son. Siz bırakırsanız bitti bu iş.
Şimdi evet. Şimdi mesela bunlar yani bazıları diyor ki sen çocuklarına öğretseydin işte yarın ileride yürürse onlara geçer. Bunu da yani şimdi nasıl öğrendim biliyor musun bu şeyi? 9 yaşındaydım. Bir köyde böyle çocuğuduk hani oynuyorduk böyle ahırda şöyle bir keser buldum. Bu hezenler oluyor ya eski şeyler evlerde ardıç hezenler.
He, eskiden tabii. Evet. Hı hı.
Hani bu içi hani deliktir. Bu elimi koydum içine böyle bir keser buldum yani.
Aynı bu şekilde eğri, ağzı eğri.
Bu şekilde hani bunun kadar. Ben sordum yani dedim ki yani amcam gelin yani.
Hı.
Dedim ya bu keser kimin amcamın oğullarına? Dedi ki o babamın dedi. Bunlar dedi şey yapıyordu. Kaşık maşık, kepçe, kepçe diyorlar.
Ha, evet.
<laughs> Yok, yapıyordum da şimdi yapamam yani.
Sen kaşık da yapabilirsin.
Neyse bu keseri getirdim orada.
Haydi şimdi söğüt ağacında kavak, kara kavak işte denedim yani. Yani bu saz uymasını. Hatta bir iki tane yaptım, kırıldı. Ya yeni alışıyorum ya, 9 yaşındayım. Derken derken tabii o ikisini kırınca diğerler üçüncüye geçince artık elim alıştı yani. <laughs> He, ondan sonra bir yıl sonra şöyle bunun kadar bir tekne koydum.
Kırmadın ondan sonra.
Koydum ama nasıl her tarafı böyle bir yanı çıkarttım. Yani 2 milim kalınlığında. Bunu götürdüm Mersin'e, yani 45 yıl oldu. De götürdüm usta, baktı dedi ki bunu sen mi uydun? Evet ben uydum dedim. Allah Allah dedi, ben inanmıyorum. Neyse ben götürdüm o sazı. Hatta o sazı da burada Doğanşehir'de birine verdim de şimdi hatırlamıyorum. Bir ara bana <laughs> tamire geldi buraya. Ya dedi ben inanmıyorum dedi. Sen peki dedi bu mesleğin varsa sen niye gidip de portakal işinde çalışıyorsun yani?
Bahçelerde çalışıyorum.
He. Ben dedim valla vardı ama sermayem yok. Neyse bir gün beni çağırdı. Dedi ki gel orada bir tekne böyle bunun kadar yarıya kadar oymuşlar yani. Keserleri verdim. Tabii benim elimdeki keser bunun kadar küçük yani. Onlar büyük. Ha bunun gibi. Bunda da daha büyükleri vardı. Ha bunun gibi de. Neyse elim tabii onlara yatmamış ya. Biraz zor geldi. Bunu oturdum ağır ağır derken oydum tertemiz, hiçbir yerini kırmadan. Aferin yeğenim dedi.